Selamlaar. Bugün sizler için Prime Gaming'in Ocak ayında verdiği ücretsiz oyunları ve oyun içi ganimetleri paylaşacağım. Ee, bu arada başlamadan önce şurada kenarda şunu da açıklamak istiyorum. Discord kanalımızda bir kişiye üç aylık Xbox Game Pass P C veriyoruz. Yani bilgisayar üzerinden Xbox Game Pass ile istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. E, yapmanız gereken sadece şuraya gelip emojiye tıklamak ve üç günün sonunda, yani siz bunu izlerken iki gün olacak. iki günün sonunda burada, e, kazanan kişi belli olmuş olacak. E, buraya mutlaka katılın. Ben burada iki haftada bir ya da haftada bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden mutlaka buraya bakın. Ben çekilişe katılmayayım şimdi. Burada Giveaway Bot zaten haftalık olarak birilerini seçiyor. Daha önceden de şu şekilde çekilişlerimiz oldu. Şimdi çekilişlere devam ediyoruz. O yüzden Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Onun da linki aşağıda yer alıyor. Oraya da bakabilirsiniz. Şimdi konumuza dönelim. Prime Gaming ile, e, biz genel olarak sadece şey yapıyoruz. E, gidiyoruz ve bir yayıncıya ücretsiz olarak abone oluyoruz. Ama bunun, e, daha farklı yönleri var. Bize bedava oyunlar veriyor. Onun dışında oyun içi ganimetler veriyor. Şimdi ilk olarak size oyun içi ganimet ve daha fazlasından başlayacağım. İlk olarak G T A Online ya da siz G T A diye mi okuyorsunuz bilmiyorum ama ben genelde G T A diye okuyorum ama, e, takıntı olan bazı arkadaşlarımız var. Niye böyle okudun, niye şöyle okudun diye. Onlar için her şeyi İngilizce okumaya karar verdim. E, bu şekilde G T A Online'da bir milyon dolar kazanabiliyormuşsunuz. Onun dışında Rogue Company'den, e, kıyafet kazanabiliyorsunuz. Şu suite'i alabiliyormuşsunuz. Onun dışında bakıyoruz, Fall Guys'ta kış paketi var. Onu da almayı unutmayın. Ben aldım. İçinde çok tatlı kıyafetler var. Ee, bir de aşağıdaki sürelere dikkat edin. Onların süresi geçmesin. Mesela Roblox'ta var, Valorant'ta var. Pek çok oyunda var açıkçası. Ee, Watch Dogs'ta var, e, Red Dead Online'da var. Onun dışında Risk'te var ama bu sadece mobilde alınıyormuş. Ee, onun dışında Black Desert'te var. Ee, bakıyoruz bir sürü oyunda var bakıldığında aslında. Eğer oynadığınız bir oyun varsa buradan bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, Rainbow Six Siege'de var. Burada görebileceğiniz pek çok oyunda, ee, bu şekilde ganimet veriliyorlar. Kıyafet veriyorlar. Ee, şurada gördüğünüz gibi mesela Valorant'ta, e, Radyanit verilmişti. Bu Radyanitler normalde çok pahalı. Ama burada on Radyanit verilmişti. E, onun dışında G T A Online'da bir milyon dolar veriliyor. E, bunu uzun süredir yapıyorlar mesela. E, pek çok oyuna bu şekilde anlaşmalarla getiriliyor. Mesela LoL'de üçüncü dış görünüş parçası diyor. Bunu alabiliyorsunuz. Ben LoL oynamadığım için almadım mesela.
Bunu yaparken nasıl alıyorsunuz onu söyleyeyim. Hesabınızı bağlıyorsunuz. Mesela benim Riot hesabım buraya bağlandı. Riot hesabımı bağlayıp e, burada talep edilince direktmen benim Valorant hesabıma düşürüyorlar. Ya da eğer LoL oynuyorsanız yine bunu yapabilirsiniz. Fall Guys'ı nereden oynuyorsanız oraya bağlamanız gerekiyor. Ben mesela e, şeye bağladım, Steam'e bağladım. Fall Guys'ı buradan e, şey yaptım, e, talep ettim. Direkt e, hesabıma yüklediler. Yine bu şekilde e, devam edebilirsiniz. E, nereden oynadığınıza göre e, orayı bağlamanız gerekebilir. E, örnek veriyorum, bunda da mesela Steam'e bağlayabilirsiniz, Ubisoft'a bağlayabilirsiniz. Bu şekilde e, devam edebilir. E, eğer skin'e ihtiyacınız varsa tabii ki buradan pek çok skin alabilirsiniz. E, ikinci olarak da size şunu söylemek istiyorum. Prime'da bir sürü ücretsiz oyun var ki bunlar Steam'de e, bazen yüksek fiyata satılan oyunlar olabiliyor. Mesela geçtiğimiz ayda Battlefield üç vermişti. E, bu ayda yine güzel oyunlar var. Mesela Overcooked geldi. Onun dışında Close to the Sun var. E, onun dışında bir sürü oyun var. Burada bakacağız birazdan. Bu oyunların hepsi gördüğünüz gibi burada otuzdan fazla oyun var. Burada da yaklaşık otuz üç tane şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ganimet saymıştım. Ee, burada da e, bir sürü ücretsiz oyun var. Bu oyunlar bazen seri halinde oluyor. Mesela The King of Fighters'ın serisinden koymuşlar. doksan yedi olanı var, iki bin iki olanı var, doksan sekiz olanı var. Ee, onun dışında aşağıda da görmüştüm ben. iki bin iki olanı var yine. Bir sürü serisini koymuşlar. Şurada iki bin olanı var. Ee, onun dışında bir tane daha seri vardı sanırım. Shock Troopers diye. Ee, onun da serisi var burada. Bir iki tane oyunu var. Onun dışında buraya güzel oyunlar da geliyor. Mesela Overcooked şu anda yanlış hatırlamıyorsam Steam'de otuz lira civarında. otuz dokuz lira mıydı neydi normal fiyatı? Tabii ki şu anda Steam indirimleri var ama e, mesela siz bunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz Prime Gaming'de. Çoğu kişinin bundan haberi yoktur mesela. Onun dışında e, Close to the Sun yine otuz iki lira mıydı neydi yanlış hatırlamıyorsam. E, onun dışında Sword e, Legacy Omen e, yine bu da e, pahalı bir oyundu. Yani çok pahalı değil ama yirmi sekiz otuz lira civarında bir şeydi. Bu şekilde bu şekilde pek çok e, ücretli oyunu e, Prime Gaming ile ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Size pek çok e, ücretsiz oyun veriyor. Peki bu oyunları nasıl alıyorsunuz? Bunların bazıları şurada gördüğünüz Amazon Games'ten e, geliyor. Zaten oyunu indire tıklayınca, yani talep ede tıklayınca şu kenarda görüyorsunuz. Nereden yükleyebilirsiniz? Şu anda açılıyor.
Gördüğünüz gibi şu şekilde e, buradan indiriyorsunuz. Bunu şey gibi düşünün, Steam gibi düşünün. Burada e, ücretsiz olan oyunları burada toplayabiliyorsunuz. Bir şekilde kütüphane oluşturuyorsunuz. E, mesela ben e, en son Overcooked'u indirdim. Daha oynamadım ama eğer isteyen varsa birlikte de oynayabiliriz. Bu yanlış hatırlamıyorsam çok oyunculu bir oyundu. Birlikte oynamak isterseniz e, bana davet atabilirsiniz, beni ekleyebilirsiniz. Onun dışında aşağıya doğru bakıyoruz. Pek çok şey var burada. E, lootları alabiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi otuz üç tane loot var demiştim. Buradan ücretsiz oyunlara talep ediyorsunuz. Örnek veriyorum, burada Free Games with Prime var. Buradan mesela ben hepsini talep ettim. Olur da e, Epic Games gibi e, şeyde kalır diye. E, kütüphanemizde kalır diye. E, bu şekilde talep ettiğiniz oyunlar sizin e, burada kalıyor. İstediğiniz zaman indirip oynayabiliyorsunuz. Hatta oynayabileceğim bazı oyunlar var. Nelere oynayabilirim size şimdi onu göstereceğim. Mesela oynanabilecek güzel oyunlar arasında Sigma Theory Global Cold War var. Mesela şu oyun. Bu arada e, oyunların üzerine tıkladığınızda size bilgi veriyor. Yakın gelecekte bilim insanları insanların dünyayı değiştirecek yeni bir teknoloji geliştirmesine izin verecek bir keşif yapmışlar. E, bu keşifin ismi de Sigma Teorisiymiş. E, bilim insanları e, yararlanabiliyormuş sadece. Ülkenin istihbarat ajansının başına geçiyormuşsunuz. Hedefiniz Sigma teorisinin gücüyle her türlü yola başvurarak dünyaya hakim olmakmış. Eğer dünyaya hakim olmak gibi bir planınız varsa buna bakabilirsiniz. Bu da Steam'de yirmi sekiz lira gibi bir şeydi. Mesela burada Overcooked var. Ondan da bahsedeyim. bir ila dört kişinin yan yana oynayabileceği işbirliğine dayalı e, bir yemek pişirme oyunuymuş. Şef dostlarınızla ekip çalışması yaparak kızgın müşteriler fırtına gibi esip gürlemeden önce çeşitli ve lezzetli siparişler hazırlamanız gerekiyormuş. Bence bu çok eğlenceli olabilir. Benimle oynamak isteyenler Discord sunucumuza yine gelebilir. Ee, ben orada zaten bir şey oynayacağım zaman soruyorum. Bu sizde var mı? Ee, bunu oynamak ister misiniz? Aynı zamanda Discord sunucumda e, örnek veriyorum Valorant Point ödüllü saklambaç oynuyoruz. E, Among Us oynuyoruz. Diğer oyunları oynuyoruz. Ben e, çok oyunculu oynarken e, mutlaka soruyorum server'ıma. Bu yüzden benimle oynamak istiyorsanız server'ıma da gelebilirsiniz. E, onun dışında benim oynayabileceğim Close to the Sun var. Bu da neymiş? bin sekiz yüz doksan yedi yılında geçiyormuş bu oyun. Helios uluslararası suların derinliklerinde hareketsiz duruyormuş. Ee, onun dışında Nikola Tesla'nın vizyonundan ortaya çıkmış bu Helios. Ee, en büyük bilim dehaları için güvenli bir liman görevi görüyormuş. Ee, devletten bağımsız ve meraklı gözlerden uzakta serbest bir araştırma ütopyası varmış. Madde ve zamanın sınırlarını zorlamakta serbestmişsiniz. Bu bende çok merak uyandırdı mesela. Bunu oynayabilirim.
Ee, diğer oyunlara bakabiliriz. Örnek veriyorum, Wizard of Legends. Ee, bu da dinamik büyü savaşlarına dayanan hızlı tempolu bir zindan tarama oyunuymuş. Ee, hızlı hareket ederek ve daha hızlı büyü yaparak düşmanlarınıza yok edici kombolar ile saldırmanızı sağlayacak zincirleme büyüler yapabilirsiniz. Bu oyunda büyücü oluyorsunuz. Ee, ve bu şekilde e, düşmanlarınızı yok ediyorsunuz. E, kombolar atabiliyormuşsunuz, saldırı yapabiliyormuşsunuz düşmanlarınıza. Güzel bir oyuna benziyor. Bir diğer e, oyunumuza bakalım. Sword Legacy Omen. Buraya bakıyoruz. Bu da yeni gelen oyunlardan bir tanesi. Burada da bir zamanlar simya ve teknoloji alanındaki gelişmeleriyle kuvvetli bir krallıkken e, entrika ve dolandırıcılık yüzünden çökmüş Britanya'nın Kendal Park bölgesinde geçiyormuş bu olay. E, burada insanlar intikam arıyormuş. E, maceraya atılıyorlarmış. Bu bir macera oyunu. Kanlı ve vahşi Arthur dönemi efsanesindeki oyuncular göz alıcı ortamları keşfedecekmiş, sürükleyici bir hikayeyi deneyimleyecek ve Britanya'nın kaderini belirleyecekmişsiniz bu oyunda. Diğer oyunlara bakıyoruz. Burada mesela Turmoil var. Burada da bin sekiz yüz doksan dokuzdaki gibi petrol çıkartıyormuşsunuz. on dokuzuncu yüzyılda Kuzey Amerika'da gerçekleşen petrole hücumdan esinlenen görsel açıdan ilgi çekici ve alaycı bir simülasyon türüymüş. Biliyorsunuz ki benim kanalımda pek çok simülasyon oyununun oynayışı var. Ee, belki bunu deneyebilirim. <laughs> Bir yapmadığım bu kalmıştı. Onun dışında diğer oyunlara bakıyoruz. Benim ilgimi çeken ne var diye. E, bunlar biraz eski oyunlar gibime geldi. Çünkü e, bu oyunların çoğunu gördüm. E, onun dışında şu şekilde The Last Blade iki oynanabilir. Burada da e, efsanevi silahlı dövüş oyunuymuş. E, kendinden önceki The Last Blade'in devamı olarak doksan sekiz yılında çıkmış. E, ben de doksan sekiz doğumluyum. Bu oyunları nereden hatırlıyorum diye düşünüyordum ki e, eski oyunlar zaten. Buradan eski oyunları da deneme fırsatı bulabilirsiniz. Bizim zamanımızda, yani benim çocukluğumda nasıl oyunlar oynuyorduk bunları görebilirsiniz. Çünkü ben bunların bir kısmını oynadım küçüklüğümde. Aşağıya doğru iniyorum. Bakıyoruz, Hyperdot diye bir şey var. Burada da minimalist bir aksiyon, e, oyunuymuş bu. E, yalnızca bir kural varmış. Her şeyden kaçmanız gerekiyormuş. Düşmanlarınızdan kurtulacakmışsınız. Mücadele modunda yüzden fazla deneme ile becerilerinizi test ediyormuşsunuz. Çok oyunculu savaşlarda arkadaşlarınızdan daha uzun süre dayanın veya seviye düzenleyici ile özel mücadeleler oluşturabilir misiniz? Bu da yine çok oyunculu oynayabileceğiniz ya da single player oynayabileceğiniz bir oyun. Bu arada oyunları nasıl indireceğiz diye sorarsanız yine şurada tarif ediyor. Örnek veriyorum, burada indir ve oyna diyorum. Ee, şu uygulamayı nereden indirebiliriz diye soranlar olacaktır. Şuradan indirebiliyorsunuz. Burada linki var. Bunu indirip kurmanız lazım. Ee, ondan sonra Amazon hesabınızda, yani Prime Gaming'e kaydolduğunuz hesabınızla oturum açıyorsunuz. Oyunları buradan ya da şuradan talep ediyorsunuz. Ee, şurada claim yazıyor. Onlara tıklıyorsunuz. Ben hepsini topladığım için şimdi size gösteremiyorum.
Ee, ve bu şekilde indiriyorsunuz isterseniz. Şurada gördüğünüz gibi ben mesela bunu indirmişim. Direkt play diyor. Bunlara da indir diyor gördüğünüz gibi. Diğerlerini de indirip deneyeceğim ama şu anda e, ilk olarak Overcooked'den başlamak istedim. Çünkü yemek yapmayı çok seven bir insanım. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda e, aşağıda BynoGame linkim var. Oradan da bağışlar gönderebilirsiniz. Ben bunları videoların başında ya da sonunda okuyacağım. E, gönderirseniz gerçekten beni mutlu edersiniz. E, kendinize iyi bakın.